Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün dört Şubat iki bin yirmi iki Cuma. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Kripto paraların yasaklanıp yasaklanmayacağı konusunun tartışıldığı Rusya'da Maliye Bakanlığı regülasyon isteğini bir adım daha öteye taşıdı ve bankaların kripto para alım satımı yapmasını önerdi. Maliye Bakanı Siluanov, bankaların kripto para borsası işlevi görebileceğini ve bu sayede regülasyonların çok daha kolay olacağını belirtirken aynı zamanda diğer finansal şirketlerin de bu lisansı alma hakkına sahip olabileceğini ve lisans sahibi olmayan şirketlerin kripto para hizmetleri sunmaları durumunda suç işlemiş sayılacaklarını ifade etti. Yapılan bir araştırmaya göre en büyük dört Metaverse platformu iki bin yirmi bir yılında beş yüz milyon dolarlık gayrimenkul satışı yaptı. iki bin yirmi bir yılında beş yüz milyon dolar satış gerçekleştiren Metaverse platformlarının bu yılsa satış hacminin iki katına çıkmasını bekledikleri bildirildi. Boston Federal Rezerv Bankası ve Massachusetts Teknoloji Enstitüsü uzun zamandır beklenen potansiyel bir dijital merkez bankası parasının temeli olarak kullanılabilecek teknik araştırmayı yayımladı. Boston Fed Başkan Yardımcısı Jim Cunha, gelişmekte olan teknolojilerin dijital merkez bankası parasını nasıl destekleyebileceğini ve hangi zorlukların devam ettiğini anlamak çok önemli. Yapılan işbirliği bu teknolojiler ve bir dijital merkez bankası parasını tasarlarken dikkate alınması gereken seçenekler hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlayan ölçeklenebilir bir C B D C araştırma modeli oluşturdu dedi. Label, kriptocuların ana akım içerikler için fikri mülkiyet hakları ticareti yapmasına izin vermek amacıyla yeni N F T platformunu duyurdu. Label tarafından Ethereum üzerinde merkezi olmayan N F T platformu sunulurken kullanıcılar içerikleriyle ilişkili N F T'ler oluşturabilecek. Merkezi olmayan Metaverse tokenları Meta platformlarının hisse fiyatındaki düşüşe rağmen bu hafta istikrarlı kazançlar elde etti. Facebook'un ana şirketi Meta Platform, teknoloji devinin hayal kırıklığı yaratan kazançları ve günlük aktif kullanıcılarındaki düşüşü açıklamasının ardından Perşembe günü hisse fiyatlarında yüzde yirmi altılık bir düşüşle şimdiye kadarki en büyük tek günlük düşüşü gördü. Animoca Brands Başbakanı ve kurucu ortağı Yat Siu, Meta'nın hisse fiyatındaki keskin düşüşün kullanıcıların merkezi Web iki modelini sorgulamaya başladığı daha geniş bir eğilimi temsil edebileceğini öne sürdü. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.